Belediyemizin çalışmalarıyla insanlara bir güven geliyor.
Çok şaşırdım, çok hoşuma gitti.
Çalışmıyor, pazara gidemiyor, çarşıya gidemiyor. Virüsten dolayı içeride kapalı kaldık yani. Şimdi bunlar fideyi de yolladı bizim köyümüze, canın suyunu verdi. Allah tuttuğunu altın etsin.
Çiftçi olarak, bir yetiştirici olarak yani gerçekten belediye başkanımıza da bu projesinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Çok memnunuz tabii belediyenin çalışmalarından.
Yani Allah bin kere razı olsun bunu yapan belediyemizden.
Biz yani 25 yıldır üreticiyiz. Hiç böyle bir destek görmedik şimdiye kadar.
Baya güzel, görmediğimiz şeyleri görüyoruz şu anda. Sağ olun, var olun.
Şehirde bize bu şekil bir kolaylık sağladığı için gerçekten teşekkür ediyoruz.
Bize getiriyorlar. Soframız hazır oluyor yani geldiğimiz zaman.
Ekrem İmamoğlu, Allah razı olsun bunlardan.
Bütün üreticiler memnun kaldı. Yani daha duyulduğu an zaten her şey değişti.
Bu sıkıntıyı giderdikleri için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Güzel bir şeydi. İçimizi de rahatlattı.
Olsun, Allah razı olsun. Köylüye bir su verdi, ekmek verdi.
Belediyemiz olarak bu zor günlerde ihtiyaç sahibi ailelerle dayanışmayı arttırmak adına yeni bir adım daha atıyoruz. Su ya da gaz faturasını ödeyemediği için gelecek günleri kendine dert eden vatandaşlarımıza hep birlikte sahip çıkalım.
Ne faydamız olsun. O amaçla geldik.
Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kazasız belasız çalışın.
Çoğu önlem almıştı ama böyle uygulama çok çok iyi oldu bizim için.
Zaten destekleyeceğini de söylemişti. Sözünün de arkasında durdu.
Adına Sebze Üretim Seferberliği Projesi dedik.
Allah tuttuğunu altın etsin.
Her gün standart 3 çeşit yemek çıkıyor. Bunun yanında tatlı, ekmek, ayran ve su da veriliyor.
Bu şehrin çocuklarını sütsüz bırakmıyoruz. Oldukça titiz davranıyoruz bu dönemde. Gerek eldiven, gerek maske, önlük gibi önlemlerimizi aldık. Araçlarımız düzenli aralıklarla dezenfekte ediliyor. Bu şekilde dağıtımımıza devam ediyoruz.
Moralimizi düzeltti bu durumda. Araç gidip gelme konusunda sıkıntı yaşamayacağız diye çok mutluyum.
Şeyle tarif edemem. O kadar güzel bir uygulama ki. Ben mesela şu anda ben o kadar çok sabaha kadar çalıştığım için sırtım su gibi şu anda. Yani bir adım atacak halim yoktu. Otobüs gelse de ben bir an önce binsem diye düşünüyordum. Ve yani Allah bin kere razı olsun bunu yapan belediyemizden.
Bu ay itibariyle halk sütün süt kaynağını İstanbullu çiftçilerimiz oluşturacak.
Tabii endişe kalkacak. Yani elimizde kalmayacak malımız. Gelecek, belediye alacak.
Yani evimde anca bu kadar rahat edebilirdim.
Ayrı odada kalıyorsun, ortak alanları kullanıyorsun ama yine için içini yiyor, birlikte vakit geçiremiyorsun. Yani bir anlamı yoktu evde kalmamızın ama birlikte yaşamamızın. Böyle çok güzel oldu. Burada da çok rahat ettik. Evimizdeki konforu ve huzuru bulduk. Mutluyum o yüzden. Teşekkür ederiz.
Yani dışarıdan kalmaktan iyidir yani yine hiç olmaz. En azından evimiz gibi biliyoruz yani. Banyomuzu yapıyoruz, yemeğimizi yiyoruz. Kahvaltımızı yiyoruz, sabah, öğlen, akşam her şeyimiz var yani ayağımıza getiriyorlar vallahi.
Bu maske herhangi bir kişinin yanınızda hapşırması, öksürmesi bu tip gibi durumlara karşı önleyici.
Merhaba, Beyaz Masa Kübra ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
Büyükşehir Belediyesi'nin de 35 adet ambulansı bu süreçte koronavirüse karşı özel olarak donatıldı ve bütün çalışanlarımız özel olarak donanımlı hale getirildi. Bütün tedbirleri alındı.